Evet. Önce ben içimdekileri söyleyeyim Kötü Yolla ilgili. Ee, ışığı mükemmel. Görüntü yönetmeninin ellerinden öpmek istiyorum. Gerçekten de çünkü dönem dizileri çok zor. O görüntüler olmuyor.
Evet.
Herkesin kıyafetler ve cik falan. Lan bir kullanılmış kıyafet giyin ya falan oluyor. Yani insan onu istiyor.
Evet.
Görüntü yönetmenimizin lakabı Oturan Boğa.
E zaten
Onu biliyor musun?
Evet.
kim?
Oturan Boğa.
Evet. Yüksel abi.
Ha ben de Turhan Boğa anladım da Allah Allah.
Yüksel Varol. <laughs>
Yo ben herkese şey lakap taktım Beyaz.
Turhan abi tanımıyorum. Oturan Boğa. Ha Oturan Boğa.
Evet, sette.
Tabii. Yönetmenimiz Yoga teyze, yardımcısı Chucky.
<gasps> Allah kahretmesin.
Vallahi Oturan Boğa ama oturduğu yerden iyi görüntü yönetiyor yani söyleyeyim gerçekten de.
Allah. <laughs> Ya İlker ya. Evet, kesinlikle.
Bu dönem dizisinin şimdi özellikleri. Zaten Orhan Kemal'in e, muhteşem bir eseri ama e, uyarlaması da güzel. Bir kere Şükran ne acayip bir oyuncuymuşsun. Cidden tebrik ediyorum.
Çok teşekkür
Gerçekten de yani o şivesinden tut da oyunculuğuna kadar bu kadar batmayan bir oyunculuk. Gerçekten tebrik ediyorum. Daha konuşacağız. Sevgili İlker, herhalde senin şöyle bir durumun var ki bunu sana da söylemişlerdir daha önce ama çünkü katıldığım için söylüyorum. Her girdiğin dizide yeniden keşfediliyor gibisin.
Evet, hoşuma gidiyor ya.
Değil mi?
Evet, evet.
Yani daha önceki oynadıklarına vay abi adama bak neymiş ya. O dizi bitiyor tek abi adam neymiş ya. Öteki dizi başlıyor. Biz neden görmedik burada? Yani böyle bir her dizide yeniden keşfediliyor gibi durum var yani.
Evet. Ve her programda bunu konuşuyoruz ha seninle. <laughs> Ya bu benim de benim de hoşuma gidiyor.
Ve her programdan önce de ben bu adamı almayayım diyorum. <laughs> Ama işte yine de seviyoruz işte. Evet.
Benim de hoşuma gidiyor. Seninle yaptığım işte de vay be ne kadar güzel kastı falan demişlerdi.
Ya biz biz İlker'le Biz Size Aşık Olduk diye bir dizi hatırlar mısınız?
Biz size aşık olduk.
Ay çok güzel işte.
O zamanlar siz üç ya da iki yaşındaydınız.
<laughs> Yok canım.
Arkadaşlar on on sene oldu yani. Daha fazla oldu.
Biz de işte yirmi sekiz yirmi dokuz.
Ve Ezgi Mola. Ablacığım dizide e, iyi oyunculuk yapamayan bir e, artisti canlandırıyorsun, doğru mu? Ve çok başarılısın.
Evet doğru.
Gerçekten iyi oyunculuk yapamıyor musun acaba?
<laughs> Yapamıyordum. Sonunda yapamadım. Oh be.
Yani normal mi oynuyorsun da acaba başarılısın yani?
Kendimi bıraktım oldu. <laughs> Çalışmayınca oluyor.
Gerçekten de seni göstermeyen iş buymuş ya. Bak çalışıyorsun olmuyordu, bıraktın oyunculuğun yokmuş.
Teşekkür ederim. Seni göstermeyen iş mi?
Yani
<laughs> Seni göstermeyen iş buymuş.
evet. Vallahi çok acayip. Bak, birden rol patladı yani. Başarısız oyuncu ama böylesin de zaten onun için rahat yani.
Çok teşekkür ederim. Evet çok rahatım.
Ya Allah seni. Her şeyi, bütün esprileri kaldırdı sağ olsun. Dizinin e, önemli, yani en önemli özelliği dediğim gibi dönem dizisi. Çok fazla dönem dizisi çekilmeye başlandı. Doğru mu? Katılıyor musunuz buna? Bayağı dönem dizisi var.
Tabii tabii. Kimse katılmadı galiba.
Katılır, katılır. Ben biraz zorlarsam katılır da şimdi katılmadılar.
Katılıyoruz. <laughs> Zorlamıyoruz.
Reklam arası olsun ben onları katıldırırım bu konuyu. Onlar katılırlar bu konuya da şimdi şey yapamadım herkesin önünde. yetmişler çekiliyor, Cumhuriyet dönemi çekiliyor, seksenler diye dizi var, bir sürü dizi var. Ve araştırdık, e, hazin bir olayla karşılaştık gerçekten bu dönem dizileri yüzünden.
İngiliz işgaliyle ilgili.
Dönem dizilerinin hepsi aynı mahallede çekiliyormuş.
Ve e, mahallede
Gerçekten öyle yani.
Gerçekten öyle.
gerçekten öyle mahallenin muhtarıyla konuştuk.
Balat.
Çünkü çok dertliler. Çünkü e, mahallede sene kayması olmuş. Mahalleli şu anda hangi senede yaşadığını bilmiyor. <laughs> Gittik. O kadar çok dönem dizisi çekildiği için zaman kayması var mahallede. Kimisi başka Osmanlı gibi geziyor, kimisi yetmişler gibi geziyor. Mahallenin muhtarıyla konuştuk. Hep beraber zaman kayması olan mahalleyi görelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.